Arkadaşlar bugün Barbie'miz kirlenmiş. Barbie'mizi biraz süpürgeyle temizleyelim. İlk şu kattan başlayalım. Şöyle. Bu kat bitti. Çok temiz olacak. Şöyle.
Evet, burada da Barbie'lerimiz var. Temizlikten sonra onları yıkayacağız.
Evet. Evet çok kirlenmişler.
Evet, suyumuz da hazır.
Şöyle masamda
Aselina da çıkarmaya çalışıyor elbisesini. <laughs>
şöyle. Kaydırağı da temizleyelim.
Evet, çok temiz oldu.
Alo. Evet. Şimdi ben bebeklerimizi yıkayacağız. Sonra yemek yedireceğiz. Şimdi gel bakalım. Seni biraz böyle atalım suyla yıkayalım böyle yüzünü falan. Yıka yıka yıka. Şöyle şöyle daha çok yıkayalım.
Sedat.
Gel sen de yıkan bari Barbie'ciğim.
Anne.
Sen yıkan sonra ben.
O çıkmıyor, o çıkmıyor onun elbisesi.
Şöyle yüzünü saçını falan yıka. Çok kirlenmiş. O çıkmıyor Aselcim.
Ama bak dikkat edin doktor çantamız da hazır. Eğer hasta olurlarsa hemen doktoru çağırın tamam Bak telefonumuz da var orada. Hemen doktoru arayın.
Şimdi bu bebek havlumuz yok muymuş ya?
Aa, havlumuz. Git getir Elanur. Şeyin üstünde havlu var. Doğalgaz peteğinin üstünde. Koş koridordaki.
Tamam anne.
Aselina hadi sen de onu yıka bakalım abla gelene kadar. Bak bu bebek yıkandı bekliyor şu anda.
Geldim. Gel bakalım bebekçik. Seni biraz bir kurulayalım. Yemek yedirelim.
Aselina ne yapıyorsun?
Tıkladım.
Dişlerini kıracaksın. <laughs>
Kıvayı kırdı.
Kolunu mu kırdın?
Kırdı.
Hadi yıka bakalım nasıl yıkıyorsun.
Biraz havlu. Birazcık şu havluyla kalsın. Yüzünü açalım.
Dört.
Heh. Şimdi bunu yıkayalım. Şöyle saçını falan. Şöyle.
Şöyle.
Tamam. Bunu da kurulayalım. Gel sen kurumuşsundur zaten. Saçını sıkalım suyunu. Tamam. Tamam. Koyalım. Şimdi koyalım, kurulayalım. Dur Asel onu sonra bunu bunu kurulayalım, onu da kurulayacağız.
Aselina ne yapıyorsun sen? Saçını komple tut ama hasta olacak Aselina bebek. Bak doktor da yok evde ha. Doktor gitti başka hasta bakacak. Gelene kadar hasta olur bebek.
Anne bebek öksürüyor.
Ay doktoru ara. Elanur doktoru ara çabuk telefonla.
Alo doktor bey bizim bebeğimiz hastalarımıza gelir misiniz?
Doktor bey koşun.
Tamam.
Doktor bey koşun sırtını dinleyin.
Şunu şöyle yatıralım. Bakalım.
Ay dur bakın doktor gelecek inşallah ya.
Tamam.
Doktor gelmedi ben bakıyorum. Kulağına bakalım şöyle. Hmm. Boğazları çok ağrıyor galiba.
Ne? Aa.
Bakalım kalp hızına. Kalbi çok ağrıyor. Şöyle dişi iğne yapmamız lazım.
Ay neyi var acaba ya? İnşallah kötü bir şey yoktur.
İğne yaptık tamam geçti.
Hı, iyi. Aselina bebek hasta olacak ama baksana nasıl yapıyorsun.
Acıkmış galiba bu bebek.
Evet.
Aa bu da olmuş.
İki tane kaşığımız var.
Bir yemek getir bakalım.
Kaş, çatalla yedirelim. Ne istiyorsun? Havuç mu? Tamam.
Aselina ne yapıyorsun sen?
Bebek açtı.
Bebek hasta oldu.
Doydu galiba.
Dedi bir daha bana bana.
Uyusun birazcık. Uyusun şurada.
Anne!
Uyusan bir tık.
Ay!
Ya da kalsın şurada.
Bak, kalmış.
Benim canım sıkıldı ya. Biraz ip atlayayım şuralarda.
Hadi bir atla bakalım.
Bir yaş var burada iyileşeceğim.
Elanur üstünde hep ıslanmış.
Bak şunu
Açalım.
Heh, atla hadi bakalım.
yapıyor.
Ama Asele falan gelmesin de ay.
Hı. Hı.
Bak şunu yapıyor.
Dur ablayı patlıyor bak bak. <laughs> Hadi bakalım rekorun kaç Elanur?
Sayalım. Ay olmadı dur baştan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ya.
Ay 10'da kaldık.
Bir daha ya.
Hadi bir daha yapalım. Bak bebekler de şu an uyuyor arkadaşlar.
Bir, iki. Baştan atlıyorum anne.
Bak şöyle de bebeği yapıyor.
Hadi rekorum kaç acaba?
Aa açtım Ya.
Bir. Ya bir var. Hadi başla. Bir, iki.
Ama Elanur olmuyor ya. Çalışman gerekiyor.
Dur baştan. Bir, iki, üç, dört. <laughs> Ya. Ne oluyor ya? Yoruldum.
Ya açtım.
Aselina sen ne yapıyorsun burada? Bebeklere ne yediriyor?
Bir, iki, üç, dört, beş,
Seni dişi alıyor.
Dişim ağrıyor.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya da.
On yaptım gene.
Senin rekorun 10. Ben çözdüm olayı.
Ya da.
Bak bir daha yapacağım. Bir de bu tarafa doğru yapayım belki bu taraf uğurludur.
Ay diyor.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
Bak bu da verdik. Ben.
Bir, ya saçım.
Ya da bunu da verdik.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Ya da ya da. Bunu ya